Bak gene Süleyman Seba geldi. Egzoz mu takmış gemiye? Ama yaşamayı biliyoruz.
Eray bize ekran yok ha.
Sahil keyfi. Huzur. Ağaca yaslanmaktan omurilik felci oldu. Bugün iflas bayrağını da çekebiliriz. Çok büyük riskimiz var. Ama ben Türkiye bayrağından başka bir şey çekmem. Acunla diyeceksin. Kardeşim. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Lan bir sahil zevkimiz vardı değil mi? Adam.
Eray bize ekran versene kanka.
Fatih İstanbul'a dön. İstanbul'da görüşürüz. Nasılsın?
Ya sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Aslanım benim.
Türkiye'nin en çok tanınan 10 kişisinden biri.
Beni takip ediyorsan
100 lira. Telefon var mı? Zigotuz galiba. <laughs> Yok mu telefon?
Yok.
Telefonun yok.
Yoksa saatinle mi?
Şimdi sana bir oyun oynatacağım. Beni bul.
Manyak lan bu.
Herkese merhaba, ben Mişem abi. Bugün para saçıyorum lan! Bugün YouTube ödemem yattı bak. Yüzüm gülüyor zaten. Oradan anlayacaksın dayı oğul. Ben de dedim ki sizlere, izleyicilerime ya da halka basit oyunlar oynatarak para dağıtayım. Nasıl yapayım?
İyi yapmış mı?
Benim 50 liram var.
Bu parayı dağıtmak istiyor.
Yanımızda bu kadar nakit para var ve bugün bu bitene kadar dağıtacağız. Küçük kardeşimiz var. Gel.
Cristiano gel.
Nasılsın, ismin ne?
Ahmet abi.
Ahmet'in babası burada. Bizi video çekimine başlarken buldu. İlk onunla başlamak istedi. Hem de siz de öğrenmiş olun nasıl yapacağız ve bu tarz videonun daha fazla gelmesi için like atıp siz yapacağınızı bilirsiniz. Top mu sektirmek istersin? Kumar da olmaz ki. Şansını mı oynamak istersin? İp atlayabilirsin. Bak her türlü dağıtacağım sana.
Yok abi, ben şansını oynayayım.
Ahmet şansımı denemek istiyorum. Yeteneksizsinize giderdim de top sektirecek olsa. Şu şekilde bir oyuncağımız var. Bir sürü dişi var gördüğünüz gibi. Bunlardan birine basarsan kapanıyor.
Kapanıyor.
Niye çocuğu gasp edecek gibi toplandınız etrafına? Bir aç şurayı, nefes al. Tanesi 100 lira mı olsun 200 lira mı?
100 lira kanka.
Ahmet'e 200 lira yaparsak bunu bu çocuk dağıtırken. Bu yaşta sen de böyle mekanlara düşecek tip sezdim. Yanlış anlamıyorsun Ahmet. Tanesi 100 lira. Basarsan kapanmazsa her bastığın için 100 lira alacaksın. İstediğin zaman parayı çekebilirsin. Başlayalım. Bas. 100 liran hayırlı uğurlu olsun. Devam mı? Tamam. Devam. Ahmet 100 lirayı piç etti. Teşekkür ediyoruz. Ama ben Ahmet'e
Teselli ikramiyesi.
Ya sen Mr. Beast misin? Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Dur be oğlum, Mr. Beast böyle mi çıkarıyor? <laughs> Buyur kardeşim. Bir kahve iç.
Yerli Mr. Beast'e bak amına koyayım ya.
Kahve içme.
Esnaf gibi çıkardı 50 lirayı.
Kendine çok iyi bak. Öpüyorum. Git hadi Ahmet hadi. <laughs> Sardı Mantığı anlamışsınızdır.
biz aga ya. Anlaşıldı hocam.
Videonun geri kalanında da bunu yapacağız ama sadece şans değil. Mesela top sektirebilen adam ben. Şu şekilde sektirerek sektirme başı 10 TL.
Oy.
Öyle bir 2 lira değil. Yani 100 kere sektirirse 1000 lira yapıyor.
Allah Allah.
Fırtına çıktı, biz de buraya saklandık. Hazır saklanmışken size bugün Binomo'dan bahsedeceğim. Hadi gelin.
Oğlum ne oluyor lan chat herkese? Bir sponsorla mı? Bize mi yine mi denk gelmiyor lan bunlar? Ne iş beyler? Allah Allah.
Biz miyiz ya?
Binomo'dan bahsedeceğim diye.
Sadece bir oğlum bak ilk de patlattım mesela. Patlatmadım. Şimdi insanlara ne diye gideceğiz? Çok dolandırıcılığa müsait bir tipimiz var.
Para kazanmak istiyor musunuz diyeceğim.
Aynı dediğini soracağım. Abi merhabalar. Para kazanmak ister misin? Tamamdır abi. Para kazanmak istiyor musun deyince adam böyle edepsiz bir teklif bekliyor. Gene esnaf gezen belediye başkanı gibi dolaşıyor. Anasını Bu değil olay.
Burada kızlara git, kızlara git. Ne olur?
Sen karı kıza para yedirmeye çalışıyorsun. Ben takipçilerim kazansın istiyorum. Elimizde timsahla geziyoruz. Kim niye inanıp dursun ki? Nasıl sorulur? Timsahla oynar mısın? <laughs> Abicim merhabalar. Şansını denemek ister misin? Şansınızı denemek ister misiniz?
Abicim milleti öyle bir uzatıyor ki amına koyayım ya. Ben de denemem kanka.
Yani
sapık gibi geziyorlar kanka.
Ya.
Vallahi billahi sapık gibi geziyorlar sahilde ya.
Kibar reddediyorlar. Sağ ol diyor, bir şey diyemiyorsun ki.
Ama öyle deyince para karşılığı oynatacakmışsın.
Aynen, ben çıktım böyle sokakta kumar oynadım. Denemek ister misiniz şans? <laughs> Sesim titredi.
Para kazanacaksınız.
İstemiyor musun? Mr. Beast nereden buluyor öyle 100 adam çağırıyor, herkes geliyor ne hikmet. Dostum para kazanmak ister misin? Yetenekle mi? Şansla mı?
Şans olsun.
Şu şekilde açıyorsun, her diş 200.
Bu gençlerimiz ne bu kumar aşkı, hep şans mı? Alın gidin işte ya. Allah Allah, nereden alışıyorlar böyle şeylere bunlar, ben anlamıyorum ki ya.
200 TL.
100 TL. İstediğin kadar devam edebilirsin. Bas mesela birine. bak.
Şimdi oyunun mantığı ne oluyordu?
Sen bas anlayacağım. Hop 100 liran cepte. Devam mı tamam mı?
100 liraya alıp kaçayım mı diyorsun?
Ya istersen alabilirsin. Ama 12 diş var. 1000 1500'e kadar çıkabilirsin.
Bence sonuna kadar devam. Ekip.
Devam devam devam.
Hop.
Hop 200.
Ne diyorsun, tavsiye ver.
500 lazım. Baba da 500 dedi. 500'e kadar durmak yok.
Tufan abi sen söyle. Çok seviyorum seni.
Eyvallah. Bas kardeşim şuna bas.
Hangi şuna?
Bas bir. Hop.
Rambo Tufan kazandırır.
400. Şu an 400 TL'm var.
Al git oğlum, al git.
Devam da edebilirsin.
Bunlar dolandırıcı, al git.
Bine kadar giderim ya.
Devam.
Şu teki indir. 500
Kanka müdahale etmeyin adama.
Çok biliyorsan sen oyna abi.
500 lira.
Al git.
Tamam. Emin miyiz abi?
Yok bir tane daha dur.
Aha devam diyor. Oğlum kumar bağımlısı mısın lan?
Eski.
Sen beni YouTuber sandın. Ben Edremit İlçe Jandarma Komutanı Sabri.
Eyvah.
Kumardan alıyorum.
Ben bir tane daha basacağım çıkacağım. Şunda sıkıntı yok. Tamam.
600 liranı vereceğiz ama.
Bir sana kanal şakası.
Bu 600 lirayı ikiye katlayıp bir sonraki kişiye de verebilirsin.
Abi hayatta yapmam ben.
Zaten ben de vermeyecektim bir sonraki kişiye. Yem attım. <laughs> Yemedi. 600 liranı alacaksın. Ama devam etsen ne olacaktı onu görelim. 700 olmuştu.
Oğlum.
Sonra büyük ihtimal şuna giderdim.
700 alacakken 600 almış oldu. Bir alkış. 2, 4, 6.
Kamera şakası değil değil mi?
Kontrol edelim sahte mi değil.
Gerçek arkadaşlar.
Çok memnun oldum. İsim neydi?
Yusuf.
Yusuf. Yusuf 600 lira büyük bir bütçe, videoyu kapayalım.
Tamam alalım.
Güle güle harca kardeşim.
Teşekkür ederim.
Öpüyorum, kendine çok iyi bak.
Abi bir fotoğraf çekilir mi komple?
Tabii ki.
Oğlum bu Sedo'ymuş zaten, ben çocuk sanıyorum sana. Messi karısını karıştırıyor. Takipçiyi karıştırdım, ben Sedo'ya sarılıyorum. Güzel bak, 600 lirayı direkt aldı. Bacağım taşınıyor.
Yapma insan için.
Ya oğlum.
Artık video günlerinde bu kadar kalabalık çakal sürüsü gibi gezmeyelim diyor. Eşantiyon gibi bakıyorsunuz. <laughs> Sadece yürüyoruz Kemal Kılıçdaroğlu gibi. Çocuklar bizi kesiyor. Onlara gidelim, onlara yaptıralım çünkü durmuyor insanlar. Dostlar. <laughs> Neye güldün? Suratıma mı güldün? Nasıl?
Yani sen abi çok şaşırdık.
İyi ben de. Şansınızı deneyip para kazanmak istiyor musun? Öyle ev yapma. Bunu istiyor mu istemiyor mu?
İsteriz abi.
Tamam, hanginiz deneyecek? Oğlum bir dur lan, la gülüyorlar ya. Yeteneğiniz varsa onu da yapabilirsiniz. Oğlum var mı Türkçe?
Abi top sektirirsin.
Top sektirebiliyor mu?
Evet, sektiririm.
Otursa kaç sektiriyor bir oturuşa?
Oturarak mı sektiririm?
Anasını. Ayakta yani kaç sektirirsin?
50-60 sektiririm. Zorla.
5
Ulan bu çocuk büyük ihtimalle Mehmet 13 ha. O bana Instagram yorumlarda sallayan adam var ya. Bence bu o.
lira her sektirme.
Bana ne geldi bilmiyorum.
3, 4, 5.
5.
Oğlum çok hızlı artıyor. 10. Kaç oldu?
18, 19, 20.
8, 29, 30, 31, 30.
Oğlum adam...
5x'i var şu an.
Sol bağcı bağ şey olmuşlar.
50.
Kanka ayağında bir şey.
58, 59 lan bırak. Güzel.
İyi iyi.
Nereden dönsek iyidir. 300 buyur kardeşim.
Abi çok teşekkür ederim.
Çekilin mi? Hadi öpüyorum sizi, kendinize iyi bakın, güle güle harcayın.
Abi çok teşekkür ederim. Abi yayınlayacak mısın?
Yok keyfi. Geçen Burak Güngör'ün videosunda söylediğim olay buydu. Suratıma bakıp gülüyorlar sadece. İletişim kuramıyorum. Kanka bu ne, cezaevinden bu çocuk nasıl ulaşacağız? Dostum. Var mı oğlum? Kanka dayak yiyeceğiz. Dayak yiyeceğiz. Atam ne demiş? Ben sporcunun çevik, ahlaklı, zeki, o şekil severim.
Giriş buradan.
Merhabalar. Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi ben de. Şu an buradan atarsan 200 lira cepte. At.
Oy!
Biliyoruz oğlum.
Ay anasını satayım.
Yetenek mi şans mı istiyorsun? Şans. 200
<laughs> Bu editi Fatih yaptı değil mi? Fatih sen harbi rahatsızsın oğlum bak vallahi.
cepte, onun üstüne şans mı? Buyur. 100.
100.
Şu an 300 liram var.
200'e gidiyor mu şimdi kaybedersem?
Kafayı yiyeceğim ya.
Hepsi gidecek, hepsi gidecek.
200 garanti abi.
Hepsi. 400 oldu. Çekebilirsin, gidebilirsin. 500.
500.
500 alıyorsun, emin misin?
Evet.
Son karar.
Aynen.
Kaçacaksın?
Ben daha kaybettim.
Ağlamayacaksın ama. <laughs> Oğlum gaza gel işte, oyna ya. Kanka her gelen 500-600 alırsa ben intihar edeceğim.
Şunu dene 600 TL.
500 lirayı sen aldın. Eğer almayıp devam etseydin ne olacaktı onu göreceğiz.
Pata patayla gitti ama.
Hızlı ve çılgın geliyor sandım. Motoru kes. 600 olacaktı.
600.
600 lira alacakken 500 almış oldun.
Yani 100 lira için. Aynen.
Patladın.
Yok patlamadı.
Orayı keselim. <laughs> 500 liranı verdik.
Parasını verelim de konuşmayın yeter.
Güle güle harca. Eğitimine yatırım istiyoruz. Ver bir tane de ben sallayayım. Oğlum çok uzakmış la. Oğlum iyi oyunlar diliyoruz. Görüşürüz.
Çocuğa 500 lira etiket lan.
Aha kulaklığını mı çaldın çocuğa? Ben de biraz müzik dinleyerek gezeceğim.
O da bir 300 lira eder abi.
Oğlum adam her türlü kârda ya. Al kardeşim.
Eyvallah.
Moti dinliyor musun?
Dinliyorum.
Belli. Kaç param gitti? 500, 600 daha 1100 zaten iki kişi.
Sonuçta hep beraber kazanıyorsak hep beraber yiyeceğiz.
Bir şey sorabilir miyim Meto? Niye kadınlara hiç sormuyorsun?
Çok mu kadın var Kartal'da? Cadde mi bu? Caddede kızlar.
Hep karizma.
Şöyle bir ortamda kadın nerede geçti ki sonra?
Biraz farklılık olsun diye be kardeşim.
Diyorum ya, karı kıza para yedirmeye gelmişsiniz. Niyetiniz video değil sizin.
Çarşıya gidelim. Çarşıya.
Meydana en son gittiğimizde üstümüzdeki donu çaldılar.
Sizi maskara ettiler.
O meteğin altına bak. 100 lira cepte şu an.
Kapandığı zaman gidiyor şu an.
Evet. 200 lira, 300, 400. Tamam mı, devam mı? Hepsini kaybedeceksin kapanırsa.
Tamam.
400 lira. Peki devam etsen ne olurdu? Sen olsan
ne yapardın başlıyor.
Kaybediyormuş. Böyle bir öngörü yok. Tam bir poker face'ti abi. 400 lira buyur abi.
Teşekkürler arkadaşlar.
İyi akşamlar abi.
Daha kimsenin ilk de patlamadı. Hasane her zaman kazanır dostum. Şansınızı denemek ister misiniz? Ücretsiz. Tamam. O adam mitti.
Nasıl?
Hayır hayır dedi, böyle yaptı, silah çıkıyor. Çekmedim. Kanka çekmiyor. Kanka. AK-47 var.
Ben sokak fotoğrafçıyım.
Niye millet öyle çekiyor? Bu teşhirciye çıkacak adam.
Ödül havuzunu arttırmaya çalışıyor.
Islık çalabilen kim var?
Yapma. Anksiyete bu ekipten korkuyor. Bir dene mesela, bas.
Başka bir şey yok değil mi bunlar?
Yok yok.
Yoksa var ya bak ateş ederim size.
100 lira cepte şu an. Ateş ederim dedim ben bir 200 lira.
Kapanırsa hepsi gidiyor abi.
Aynen.
Evet.
300. Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam diyorum.
Kesin.
Al ya.
Riske gir gir gir.
En fazla 1500 lira alıyorsun.
300 yeter ya.
300 yetiyor. Tamam abi, devam etsen ne olurdu onu görelim.
Devam etsek şuna basacaktık.
400 olmuştu.
500.
Devam. Şu an pişman oluyor.
Yok pişman değilim.
Mesela bir tane daha. Hop patlıyor da burada. 300 lira kazandı abi. Takdim edelim.
Şimdi araç geldi, mahalleye gidelim olmazsa.
Mahalle?
Ha, Yunus'a mahalleye gidelim. Orada bir sürü çok delikanlı var ya.
Ateş edeceğim dedi de. Ay dağ başıma ay.
Ben de bir iddia koyuyorum. 2000 liraya denize girerim.
2000 çok. 2000 çok.
Çok çok.
1000 liraya diyorsan gir.
2000.
1100.
1900.
1200.
1950.
1000.
1900.
1000 lira git şu adamdan iste. Verecek mi sana? Git. Oğlum yok yok. Abim şansını denemek ister misin? Mesela bas birine. Kapanmazsa bu 100 lira cepte. Hop kaybettim. Tekte.
Yazık lan adama. 50 lira 100 lira bir şey ver.
Oğlum çocuk mu bu? 1000 lira veriyorum giriyorsan daha Şu an 1000 lira var mı?
Gir.
Yok. Olacak. İnsanlar balık tutuyor bak, sazan gibi tutacaklar.
Şuradan daldım mı Yalova'dan çıkar. Sorumluluğu Bekir Akın olarak ben kabul ediyorum.
Veli iznin var mı kardeşim?
Ben babası olarak izin veriyorum.
Şaka yapıyorsun, girecek.
Harbi girecek.
CZN Burak gibi düşecek. Peki bak o kayalar çok kaygan.
Yüzeceksin yüzeceksin.
Bir Yalova'ya git gel. Oğlum kurtarır. Boğulacak.
Lan yok.
Sok kafayı tam sok. Helal olsun lan. 1000 lirayı harbi hak etti. Sen orada takı geliyoruz biz.
Abi.
Şimdi arkadaşlar yeni isimler bulacağız. Bakalım kimler bizden para kazanacak değil mi? <laughs> Ne yapacaksın
Sen yaparsın. Yapma oğlum, bir şey yapma.
Neyse diğer fotoğrafa geç.
Şansını deneyeceğim mi? Takım elbise giymişim bir de. Çocuk kaçıracak gibi davranıyor. Şans nasıl anlatayım ki kanka?
Türkçe mi bilmiyor acaba? Yok yok, Türkçe bilmiyor.
Türkçe bilmiyor mu? Merhaba. Bu çocuk niye Şahin Kendirci gibi takım elbise giymiş ya? Hava kararıyor ya. Uf, daha çok dağıtmak istiyorum insanlar.
Alayım 1000 liramı.
Tamam atacağım.
Bak ben bu girişi biliyorum.
Bankadan açacağım söz.
Ben de bir yarışmacı olarak katıldım.
Adamın sözüne güvenmiyorum.
Sözüne güveniyorum tamam.
Kardeşim niye bana böyle bir muamele çekiyorsunuz? 1000 lirayla ben fakirleşmem, sen zenginleşmezsin. 100 lira cepte şu an. Çekiliyor mu devam mı?
Devam.
Gitti geçmiş olsun.
Yapacak bir şey yok abi.
Ben sana da oynatacağım ama. 100 lira cepte. Daha oynamıyor. Daha oynamıyor mu? Oğlum bu nasıl öyle şey? Oğlum bu Lut kavmisiniz. Böyle bir şans yok. Alın bir kahve için birer tane. Öpüyorum sizi, kendinize iyi bakın. Bir de arkadaşlar şöyle bir sorunumuz var. Çoğu kişi Afgan. İletişim kuramadı. Denemek ister misiniz? Şunu denememek bence en ayilik.
Mertcan.
Oho ya. Senin
İti öldürme korkut. Neyse diğer fotoğrafa geçelim.
Mesela ben katılıyorum, ekip para toplayıp bana versin ya.
Verelim hadi abi.
Hadi tamam. 100 lira.
100 cepte.
Yo biz ekip olarak 50 lira.
50 tamam.
10 diyecektim, niye 50 dedin?
100, 150, bu ne la? 200.
Tamam oğlum emin misin?
<laughs> Bak vereceksiniz ama.
Tamam oyna. Şansın dene.
Dur basacağım. 250. Ben çekilmek istiyorum.
Emin misin? Tamam. Hayır kanka.
Daha yeni başladım.
Oyna devam et biraz daha.
Kanka siz şu an
Tamam.
Oğlum laf yapma oyna lan.
Yeraltı kumarhanesi gibi bu şu an.
Kardeşim oynasana.
Al oynayayım.
Oğlum 300 lira oldu.
Çekiliyor musun?
Çekiliyorum.
Tamam Bekir'e 800 ver.
700 vereceğim burada düştüm.
Evet. Hayır. Öyle oğlum kabul et.
350.
Emin misin?
Ver! Girme abi ver.
Birazcık da ailelere hitap etmek istiyorum. Bak şurada huzurlu bir aile masası var. Oraya da bir konuk olmak ister misin?
Ben çok isterim.
Gidin sorun o aile. %90 zihinsel YouTuber isterler.
Kendimi kamera şakası çekiyormuş gibi hissediyorum.
Bak istemediler biliyordum. Gözden tanırım oğlum.
Onlar zaten monopol oynuyor.
Oğlum Mertcan niye utanıyor lan bu kadar milletten? Ne iş bu? Utangaç bir adam galiba Mertcan.
Çok zenginlermiş.
Siz gene beni tanımıyormuş gibi geçiyorsunuz yine oynatayım diye.
Yok abi olur mu?
Bir tur atayım lan.
Ön kaldır 100 lira.
Şansını denemek istiyor musun yoksa yeteneğinle mi gündeme gelmek istersin? Sana bugün para vereceğim. Top sektirebiliyor musun?
İp atlayabiliyor musun?
İpte atlasan olur. Ne istiyor? Takla at gene vereceğiz. Bugün parası dönmeyecek. Sanof anarşi misiniz la böyle? Oğlum bırak. Rambo. Bırak çocuğun bir şey. Eyvah.
Vay anla.
Cünüp değilim abi.
Olamazsın zaten bu yaşından. Seni atarım de.
Cünüp değilim.
100 lira cepte. Devam mı tamam mı? Tamam mı? Devam. 200, 300, 400.
Bir düşün istersen bak. Emin misin?
Hepsi gidiyor mu?
Hepsi gidiyor.
500.
Hepsi gider.
Yeter yeter.
Emin misin?
Bir tane daha var.
Bak şu aradakilerin hiçbirinden patlamayacaksın bence.
Bak hepsini patlatırsan 1500 Çok büyük paralar seni bekler. Poyraz. Durmak istiyorsan dur. Baskı yapmayalım.
Devam edeceğim bir tane daha.
Oy.
600. Kalıyor musun?
Kalıyorum.
Devam etsen ne olurdu görmek için bas.
700.
700 olacakmış.
800
Oğlum.
olacakmış. 900 olacakmış. 1000 olacakmış. 1100 olacakmış. 1200. Max 1000'i kaçırdı. Mış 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 da mı?
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Tamam lan. 2, 4, 6. Doğru mu? Doğru. Kolay gelsin, öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Harbi tek diş bıraktı çocuk ya. Keşke devam etseydi ama bazen hayat bu timsah gibi kapar değil mi? Her Mertcan abi diye Gitmez böyle, bu değirmen dönmüyor.
Yere bastın $100.
Zaten 600 liralık gösteri izledim, ben zararda değilim. Kanka nereye geldik?
Marazali'nin garajı gibi
ama. Daha fazla para dağıtmak istiyorum. Nasıl? Gel şansın dene gel. 100 lira cepte devam.
Oğlum ya kavga çıktı zannettim. O neydi lan?
Nasıl? Gel şansın dene gel. 100 lira cepte devam mı? Tamam.
Trabzon'un şaşırışa bak amına koyayım.
200, 300 durabilirsin istediğinde dur. 400, 500, Kanka makine bozuldu.
500.
700, Patlarsa hepsi gidiyor.
Patlarsa hepsi gidiyor.
Emin misin?
Eminim.
İstiyorsan dene. Deminki arkadaş Max Win'e gitti.
Yok yok.
Max Win 50 bin dolar.
Max Win?
700 liraya alıyor musun? Devam mı?
Devam ediyor.
Bak son beni patlattı diyecek ya.
800.
Kanka. Tamam etme. 800 iyi para.
Abi.
İyi para.
Devam.
Ama sıfır da olabilir.
Kapanırsa sıfır.
Aynen öyle bak adam biliyor. Poker face.
Tamam.
Emin misin?
Tamam, eminim.
2, 4, 5, 6, 7, 800 lira. Devam etsen ne olurdu onu görelim. 900, 1, 100, 1100 lira alacağını 700 almış oldu.
800.
800 mü? 6, 8. Şöyle buyur. Güle güle harca.
Abi sen
Kendine iyi bak. Bay bay amigos.
Niye öyle bir şey dedim lan?
Oo dostum lan.
Kızlar niye bay bay amigos diyor amına koyayım.
Nasılsınız abi? İyiyim. Sen nasılsın? Şansına da güvenebilirsin. Top sektirirsen de para alıyorsun, ip atlarsan da.
Ben şansıma güveniyorum.
Şans var. Patladım, geçmiş olsun. Şansına güvenen adama bak.
Bisiklet yolu
O ne lan? Deccal geliyor.
Şansını denemek ister misin?
Ücretsiz. Bu kim oğlum?
Yeni ekip üyesi.
Ekibe adam almışlar kafalarına. İsim ne?
Hasan.
Hasan.
Hoş geldin ekibe.
Şansı yokmuş abi.
Bir daha mı denemek istiyorsun?
Denesin lan.
Ekip onaylıyorsa?
Evet.
200.
Kaybedersem
hepsi gider.
Aynen.
300.
Almak istiyorum abi ya.
Almak mı istiyorsun? Eminsin?
Eminim.
400 olacakmış. 500 olacakmış. 600, 700, 600 alacağını 300 alacağım.
600.
Bir de sıkıntı demin Meksika mafyası el atmıştı. Bir şike döndü orada. Şöyle 300 liram buyur kardeşim. Ne yapacaksın o parayı?
Anneme vereceğim.
Süpersin lan gel.
Adam.
Kendine iyi bak. Tabii ki. Yani ama bir şans oyunu oynatırız. Tamam. 100 lira cepte, devam mı? Tamam.
Devam.
200.
Sağlık olsun.
Ama ne demişler? Trafikte hırs, kumarda hırs adam bitirir. Kendine çok iyi bak.
Meto biri var.
O kim lan?
Hatırladım mı bunu?
Lan o videoda bıraktığımız sigarayı bulan. Oha. Şu taşın altına koydu. Biri almış o. Adam moto kuruyor. Millet de diyor yemeğim nerede? Görüyorsun değil mi? Bulmuş. Bu niye anketör gibi konuşuyor?
Birader.
100 lira cepte. Devam mı? Tamam.
Devam.
2 cepte.
İstediğin zaman çekebiliyor
İstediğin zaman dur. 300. Devam mı? Tamam mı?
Tamam abi.
Emin misin?
Devam.
Eminsin.
Evet.
400 olacakmış.
Chat bir şey söyleyeceğim. Şimdi burada para dağıtıyor da Sayın Mertcan Bahar. Siz okula giderken falan kaç para açık alıyorsunuz bakalım? Ortalama.
50.
Sercan mı dedi onu?
Hı hı.
Sercan sus, sikerim belanı senin. Sana Okulu yok.
Ne alaka arası?
Tamam oğlum, okulu olanlar için soruyorum ya. 10 mu? Lan 10 bir tane akbil lan. Asgari ücret mi alıyorsun okula giderken?
15 basıyorum. Öğrenci yok değil de 15 basıyorum ben ama.
Biri diyor ki günlük 300 lira alıyorum diyor. Furkan diyor. 300 diyor.
Furkan abone bile değil.
Aylık.
Furkan abone ol o zaman, bir 10 lira ver pezemek lan. 10 lira da bana ayır lan. Allah Allah.
<laughs> 10 lira da bize hayır. Adam 10 lira harçlık alıyor. Adam 10 liralık abonelik istiyor amına koyayım.
500'de patlayacakmış. 200 lira için risk almadı zeki adam. Severiz. 300 buyur kardeşim, güle güle harca. 200 lira cepte. 3.
Hala devam.
4.
Devam edecek misin? Bak 400 lira cebinde.
Neler yapabilirsin o
Bak 400 liram var. Ya al git ya da 1500'e kadar zorla.
Hayır hayır, olur mu öyle şey?
Emin misin?
Hayır, 1500 olunca konfeti falan patlıyor.
Yakıyoruz bunu.
Şanssızım.
Şu an 400. Devam etmiyorsan vereceğiz, kapanacak.
Bir tane daha.
Sen biliyorsun bak, ben bir şey yapmadım. Durabilirsin istediğin.
Kapatalım.
Tamam kapattın. Devam etsen ne olacak? 500 yapacakmışsın.
600.
600. 7'de patlayacakmış. 200.
Serdar nonniş mi ne demek Erman tam olarak? Ne demeye çalıştın yani?
300. Şöyle 400 son paramızı da vermiş olduk.
Tebrikler.
Vicdan yaptık. Arkadaşlar lütfen bu videoyu beğenin, abone olun. Yalvarırım param.
Abi şu yemeği sen hatta ben ama.